Geleceğe Yatırım kanalından herkese selamlar değerli dostlar. Yayına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Borsa İstanbul'un son durumu ile on beş tane hissenin kritik değerlendirmesini yapacağım. Gelin şimdi başlayalım e, incelemeye arkadaşlar. Şimdi Borsa İstanbul e, Cuma itibariyle günü sekiz bin elli altı seviyesinde kapattı ve e, şu bölgedeki yedi bin dokuz yüz elli dokuz Fibonacci direncinin üzerine attı en sonunda. E, bu da bizim için önemli bir seviyeydi. Gayet de güzel alımlar geldi. yüzde bir yetmiş beşlik bir yükseliş yaşadık. E, şimdi paralel kanalın üst direnci pazartesi itibariyle sekiz bin yüz elli sekiz seviyeleri. Orayı aşması halinde diğer seviyemiz sekiz bin dört yüz doksan bir seviyesi. Aşağıda destek seviyeleri ise yedi bin dokuz yüz elli dokuz birinci destek, yedi bin sekiz yüz yirmi dokuz ara desteğimiz. Şu yükselen trendin desteği arkadaşlar. Yani Borsa İstanbul'la ilgili ben daha önce söylediğim üzere yıl sonunda on bir binli seviyeleri bekliyorum. Şimdi diğer hisselerimize bakalım isterseniz öncelikle. Petkim. Şimdi Petkim hissesinde ben daha önce bir e, hedef vermiştim arkadaşlar. E, eski yayını izleyenler bilir. E, çanak hedefi vermiştim. Bununla ilgili de bir tweet atmıştım. O hedefe ulaştı Cuma günü. Hatta Perşembe günü itibariyle hedefe ulaştı. Sonra bir miktar geri çekildi. Gelin bakalım isterseniz neymiş o. E, on üç Temmuz'da ben paylaşmıştım. E, okuyorum şimdi. Fibo ve çanak seviyesi desteğine geldi demişim. on altı kırk seviyesindeymiş. Bu bölgeden yükseliş beklediğimi belirtmişim. Yani on üç Temmuz'da e, belirtmişim bunu. Daha sonra ben geçen tweet atmıştım. E, o tweette de zaten belirtmiştim bunu. Yayına da şimdi koymak istedim. E, sonra e, otuz bir Ağustos'ta yani yaklaşık altı haftalık bir süre içerisinde on altı kırktan yirmi seksene yükselerek altı haftada yüzde yirmi, yirmi yedilik bir getiri sağladı. Gayet de güzel bir getiri ve gördüğünüz gibi tam çanak hedefine geldi arkadaşlar. E, dolayısıyla bu da güzel bir başarı tabii bizler için. E, elinde olan arkadaşlarımız için Petkim'in direnç ve destek seviyelerini inceleyecek olursak, e, Petkim'in birinci direnci çanak hedefi olan yirmi bir sıfır dört, diğer direnci yirmi üç elli dört, diğer direnci yirmi altı yetmiş dört. Destek seviyelerimiz aşağıda bir on dokuz doksan dokuz, on sekiz seksen yedi, on yedi elli iki seviyeleri var. Hacim ortalama hacmi bir miktar altında seyretmiş. Şimdi bir sonraki hissemiz Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'nda da e, yine bir e, yükselen kanal içerisinde hareket ediyordu. Daha sonra kanalı aşağıya kırdı. Geldi şurada Fibonacci desteğimizde fiyat tutundu iki yüz otuz nokta beşte. Ve e, şu bölgede, şu önceden kalmış bunu sileyim. Şu bölgede bir sıkışıklık var arkadaşlar. Yani e, üçgen içerisinde bir sıkışıklık var. En sonunda tam üçgenin uç sınırına kadar geldi. Cuma günkü kapanış itibariyle. E, bu noktada direnç ve destek seviyelerini ele alacak olursak birinci direnç iki yüz altmış dokuz nokta bir, ikinci direnç iki yüz doksan iki nokta dokuz, üçüncü direnç üç yüz dokuz nokta dokuz.
Destek seviyeleri ise aşağıda bir iki yüz kırk yedi buçuğumuz var. iki yüz otuz nokta beş ve iki yüz yirmi üç nokta dört. Hacim e, Cuma günü iyiymiş. Ortalama hacme e, bir, bir miktar, hacmin bir miktar üzerinde seyretmiş. Bir sonraki hissemiz Europower. Şimdi Europower'da da e, şöyle bir durum var. E, yükselen bir trendimiz var günlük grafikte. Aynı zamanda Fibonacci direnç ve desteklerine bakacak olduğumuzda e, şu direnci kıramadığı için satış yedi geldi. Daha sonra Fibonacci direncimize takıldı burada iki yüz altı nokta sekiz. Sonra bir miktar düşüş geldi ve aşağıda yüz altmış beş buçuk seviyesi Fibonacci desteği tuttu fiyatı ve buradan itibaren tekrar yükselişe geçti. Cuma günü de tavanla kapattı yüzde on, iki yüz on sekiz nokta dokuz seviyelerinde kapattı. Ee, yani direnç ve destek seviyelerini inceleyecek olursak birinci direncimiz iki yüz yirmi beş, ikinci direncimiz iki yüz kırk sekiz nokta bir, üçüncü direncimiz iki yüz yetmiş üç nokta yedi. Ee, destek seviyeleri ise iki yüz altı nokta sekiz, yüz doksan dokuz nokta iki ve yüz seksen bir nokta iki. Hacim ortalama hacmin üzerinde seyretmiş. Bir sonraki hissemiz Miatek. Şimdi Miatek hissesinde de şöyle bir durum var arkadaşlar. Onu da ben belirteyim. Şöyle bir yükselen trend vardı. Ben bunu katıl kısmında da değerlendirmiştim. Biliyorsunuz ya da bilmeyen arkadaşlarımız da olabilir. Artık istek hisseler, alarm çalan hisseler, yükselecek hisseleri ben katıl tarafında paylaşıyorum. Katıl linki de bu videonun altında olacak. Aynı zamanda kanal kanala giriş sağladığınızda da göre, görebilirsiniz linki. Yani ben e, Miatek'i şuralardan hatta paylaşmıştım. Daha sonra bu miktar, yani şuradan itibaren geldi, dirençten satış yedi Fibonacci direncinden ve çok da güzel bir getiri sağladı. Ee, tabii katıl tarafında bunu biz arkadaşlarımıza e, paylaştık. Şimdi yüzde kırk beşi getirdi, evet. Yani şu seviyeden itibaren e, yirmi bir Ağustos'tan itibaren on gün içerisinde yüzde kırk beşlik bir getiri getirdi. Süper bir getiri. Tabii bu Miatek'in sadece grafik değil, biliyorsunuz e, temel bazda da e, haberler gelebiliyor. Genelde teknik ve temel e, paralel çalışır arkadaşlar. Yani teknikte grafik olgunlaştığı zaman, güzel bir yere geldiği zaman, ki benim grafiklerimde sürekli bu oluyor. Temelde de haberi öne sürerler ve güzel bir yükseliş gelir. E, Miatek'te de tabii üç ya da dört şirket kurdu, alt şirket. Bir onun haberi, ikincisi de S P K'dan yüzde bin iki yüzlük bir bedelsiz onayı bekliyor. Tabii bunlar şirketin fiyatının yükselmesine katkı sağladı. Direnç ve destek seviyelerini ele alacak olursak birinci direnç üç yüz yirmi yedi buçuk, ikinci direnç üç yüz kırk dokuz nokta üç, üçüncü direnç üç yüz yetmiş yedi. Destek seviyeleri ise iki yüz doksan altı nokta dokuz, iki yüz altmış dokuz nokta iki ve iki yüz kırk yedi nokta dört.
Bir sonraki e, hissemiz Onkosem. Şimdi Onkosem'de de ben e, şöyle bir paralel bir kanal çizmiştim. E, bu para, paralel kanalı kırdıktan sonra güzel bir yükseliş sağlamıştı. Ve sonra tekrardan düşüş sağladı. Geldi. Şu bölgede bizim Fibonacci desteğimizden tepkisini aldı. Bir miktar yataya bağladı. Sonra e, iki yüz sekiz nokta dokuz direncimiz vardı. E, otuz bir Ağustos Perşembe günü de tam bu noktaya e, bir direnç e, şey iğne attı ve kıramadı. Sonra paralel kanalın altında kapattı. E, yani e, an itibariyle tam direnç seviyesinde e, Onkosem. Onkosem'in de direnç ve destek seviyelerini ele alacak olursak iki yüz sekiz nokta dokuz birinci direnç, iki yüz elli bir ikinci direnç, iki yüz doksan yedi nokta altı üçüncü direnç. Destek seviyeleri ise aşağıda bir yüz yetmiş beş nokta sekizimiz var. yüz altmış bir nokta dokuz ve yüz kırk yedi nokta birimiz var. Yani hacim çok fazla yok. Hacimin olmaması nedeniyle gidemiyor Onkosem. Yani üç dört Ağustos'tan bu yana e, hacim olmaması nedeniyle düşüş geldi ve yükseliş e, sağlayamadı. Gerçi genel itibariyle zaten e, eski yayınlarda ben şuralarda e, seksen üç seksen beşlerde paylaşmıştım. Yani Haziran'dan bu yana da üç ay içerisinde, iki buçuk ay içerisinde yaklaşık yüzde yüzü hatta daha e, yüksek bir oran, onu da hesaplayacak olursak, e, yani şu anki fiyat itibariyle yüzde yüz otuz altıyı vermiş durumunda. Biz bu tarz grafikleri hep yakalıyoruz zaten. Daha önce de e, bu şekilde çok inceleme yapmıştık. Yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Şimdi Birleşim Mühendislik. Birleşim Mühendislik'te de yine e, şu şeyi yakaladık biz. E, yükselen bir e, trend var. Bunun kırılımını yakaladık. Tabii sonrasında paylaşmıştık biz bunu. Tam hani kırılım anında değil de yani şu bölgede gördüğünüz gibi geçmişten gelen bir yükselen trendi kırdıktan sonra e, birinci hafta yüzde kırk sekiz gitmiş. İkinci hafta yüzde on gitmiş. Üçüncü hafta yüzde on düşmüş. Dördüncü hafta yüzde otuz yedi gitmiş. Yani mükemmel bir artış gelmiş. Bu da zaten iki bin yirmi birden gelen bir direncini kırdığı için bu kadar yükselmiş. Yani biz işte bu tarz e, hisseleri e, alarm çalacak hisseler diye değerlendiriyoruz. Mesela şuraya geldiğinde arkadaşlarımız bildiriyorlar. E, biz de buna ilişkin katılda yayın paylaşıyoruz. O seviyeden sonra e, grafikleri de yakalıyoruz. Onun dışında direnç ve destek seviyelerini ele alacak olursak bu haftalık grafik birinci direncimiz kırk beş elli, ikinci direncimiz kırk sekiz altmış iki, e, birinci destek otuz dokuz elli altı, ikinci destek otuz altı kırk dört seviyeleri. Hacim de yani tam şu kırılımdan sonra da e, yükselmiş hacim. Tabii e, şuradaki yükselişlerden itibaren hacim ortalama hacmin üç dört katı seviyelerinde seyretmiş diyorum ve bir sonraki hisseye geçiyorum. Özak Gayrimenkul. Şimdi bunu da günlüğe çevirecek olursam.
Özak Gayrimenkul'de de yine yükselen bir paralel kanal var. Bu paralel kanalın alt desteğinde Fibonacci direncimizin hemen dibinde. Fibonacci direncimiz dokuz sıfır beş, bir sonraki direnç dokuz yetmiş beş, bir sonraki direnç on kırk. Destek seviyeleri ise sekiz yirmi iki ve yedi elli beş seviyeleri. Şu bölgede de bir düşen trendimiz var. Onun kırılımıyla yükseliş hareketi devam edebilir. O da yaklaşık kaç seviyelerine geliyor? on seviyesine geliyor. Bir sonraki hissemiz Egepo. Hacim ortalama hacmin altında seyretmiş Özak'ta. Onu da söyleyeyim kapatmadan. Şimdi Egepo Sağlık Hizmetleri. Yani bu hissede de bir grup girdi. Grubun girmesi sonucu bayağı bir düşüş geldi. Tabii e, bilançoda e, beklenen karın altında gelmesinin de bunda bir etkisi oldu. Ayrıca grup da girdiği için çok sert bir düşüş geldi. Yani tepeden e, değerlendirecek olursak bir türlü toplayamadı kendini. Destekler de çalışmadı hatta. yüzde kırk birlik bir düşüş geldi. E, çok e, sert düştü yani, öyle söyleyeyim. Egepo üzerinde söyleyeceğim durum şu: bölgede bizim bir e, bobinimiz var. Ben bu bobinden, yani kutumuz var. E, bir e, tepki almasını bekliyorum açıkçası. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte tamamen kendi kişisel görüşümdür. Sizler kendiniz al sat e, ta, e, işlemlerinizi kendiniz yapın arkadaşlar. Al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Bu noktada destek seviyesi, birinci destek şu an zaten on yedi yetmiş altı. Birinci destek on yedi otuz yedi, ikinci destek on altı buçuk, üçüncü destek on beş elli dokuz. Direnç seviyeleri ise birinci direncimiz e, bu noktada on sekiz otuz beş, ikinci direnç yirmi sıfır altı, üçüncü direnç yirmi bir kırk sekiz. Bir sonraki hissemiz Bülbüloğlu. Şimdi Bülbül, Bülbüloğlu'nda biz e, yüzde kırklık bir e, karı daha önce zaten sağlamıştık. İki haftalık süreçte tam şuralarda paylaşmıştım ben. E, yetmiş beş hatta yetmiş sekiz seviyelerinde paylaşmıştım. Buradan yüz on iki nokta sekiz hareketini biz e, kısa sürede yaklaşık on on dört gün arasında e, sağlamıştık. Daha sonra geldi şu Fibonacci direncinden satışı yedi. Geldi bakın arkadaşlar, tam tepkiyi nerede almış görüyor musunuz? Ee, bir yükselen bir kanalımız var. Kanalın direnci burada destek olarak çalışmış. Sonra biraz daha yükselmiş. Bir daha gelmiş tepkisini almış ve Cuma günü tavan kapatan hisselerden birisiydi Bülbüloğlu. Direnç ve destek seviyelerini ele alacak olursam birinci direnç yüz on iki nokta sekiz, ikinci direnç yüz yirmi üç, üçüncü direnç yüz otuz altı. Destek seviyeleri ise aşağıda bir doksan sekiz kırk beşimiz var. doksan iki doksan beşimiz var. Hacim de son iki gündür ortalama hacme yakın seyretmiş. Bir sonraki hissemiz Kütahya Şeker. Şimdi Kütahya Şeker'de de yine bir paralel kanal içerisinde yükseliş var. Ee, daha önceki bir zirvesi var. O zirvenin üzerine attı, satışı yedi, geri çekildi, geldi. Ee, zaten Fibonacci desteğimiz seksen yirmi noktasında. Şu an yetmiş dokuz altmışta, onun da altında kapattı. Aşağıdaki destek seviyeleri yetmiş dört birinci destek, altmış altı altmış ikinci destek, altmış altmış üçüncü destek. Direnç seviyeleri ise seksen yirmi var, seksen altı var ve doksan dokuz seksen var.
Ee, yani söyleyeceğim bunlar e, Kütahya Şeker'le ilgili. Hacim yok yani tekrardan şu bölgeden itibaren hani şurada biraz bir hacim olmuş. E, destekten tepki alacağı zaman sonrasında hacim düşmüş dört gündür. Bir sonraki hissemiz İmaş Makina. Şimdi İmaş Makine'nin grafiği de çok sert düşen hisselerden birisi. Ben o yüzden her zaman diyorum spek hisselere bulaşmayın. İmaş Makine de bu tarz bir hisse. Ee, yani şöyle bir düşen trend var. Şurada da bir yükselen trend var. Fibonacci destek ve direnç seviyelerini de çizdim. Şu anda tam Fibonacci desteği on yedi yetmiş altının üzerinde on yedi doksan iki ile kapanış geldi. Aynı zamanda yükselen trendin de alt desteğinde. Açıkçası bu üçgeni yukarı kırarsa yükseliş hareketi devam eder. Onun dışında bu üçgen içerisinde sıkışıklık şu an mevcut diyorum. E, direnç ve destek seviyeleri: birinci direnç yirmi yirmi, ikinci direnç yirmi iki on altı, üçüncü direnç yirmi dört on iki. Destek seviyeleri ise on yedi yetmiş altı, on beş kırk iki ve on dört elli bir. Yani hacimin yokluğunu görüyor musunuz? Yani on yedi Ağustos'tan bu yana hacim yok İmaş Makina'da. Bir sonraki hissemiz Konka. Şimdi Konka hissesinde de şöyle bir durum vardı. Bunu da eski izleyen arkadaşlarımız bilir. Bunu da ben hatta haftalıkta mı almıştım? Yok, günlükte almıştım. Şu bölgede bizim bir engulf kutumuz var. Ben burayı aşmadan yükseliş beklemediğimi söylemiştim. Hatta burada ne kadar oyalandı? Bunu daha önce ücretsiz yayınlarda da belirtiyordum. yirmi yedi Haziran ne zaman üzerine atmış? bir Eylül. yirmi, yirmi yedi Haziran'la bir Eylül arasında iki buçuk aya yakın bir süre bu kutuda oyalanmış. İşte bu kutularımız bu yüzden gayet sağlam çalışıyor diyorum. Ve direnç ve destek seviyeleri. Şu an elli altı seksen beş direnç seviyesi. Şu an orada. Bir sonraki direnç altmış dört seksen beş. Bir sonraki direnç yetmiş altmış beş. Destek seviyeleri ise şu kutunun desteği var. elli iki seksen, kırk yedi elli iki ve elli seksen seviyeleri. Yani hacim son üç dört gündür ortalama hacme yakın seyretmiş. Bir sonraki hissemiz Gürsel Turizm. Şimdi Gürsel Turizm de çok primlenen hesa-, e, e, hisse senetlerinden birisi. Çünkü yurt dışında da anlaşmaları var. Otobüs bazında işte alımlar yapıyor, anlaşma, ihaleler imzalıyor falan derken e, yani şu çanak hedefini zaten sağladı yirmi sekiz doksan altı. Üzerine çanağın bir boyu kadar yine koydu. İkinci hedefini de tamamladı. Ve şu anda tam e, Fibonacci desteği üzerinde tutundu. Destek seviyesi kaç diyecek olursanız yirmi bir doksan iki, pardon, e, destek seviyesi kırk bir doksan, ikinci destek otuz yedi seksen sekiz, üçüncü destek otuz dört yirmi iki. Direnç seviyeleri ise yukarıda bir kırk dört yetmiş altı var. kırk sekiz kırk iki ve elli beş otuzlar var. İki gündür hacim ortalama hacmin üzerinde seyretmiş.
Bir sonraki hissemiz Yeşil hissesi. Yeşil Yatırım Holding. Yeşil Yatırım Holding'de de şöyle bir yükselen kanalımız vardı. Şurada da bir düşen trendimiz vardı. Ee, yükselen trendin altına attı. Satış da yedi. Fakat ben e, Fibonacci desteği elli yedi yirmi beşte ben bir tepki bekliyorum. Pardon, beş e, yirmi beşte bir tepki bekliyorum açıkçası. Ee, yani bu günlük grafik. Bunu saatliğe alırsak daha net göreceğiz. Saatlikte gördüğünüz gibi bir üst e, direncin üzerine atmaya çalışıyor. Bu buradan attıktan sonra e, yani daha sonra yukarıdaki direnç ve destek seviyelerine doğru hareketini sürdürecektir. E, toplayacağını düşünüyorum. Hatta fiyat dipten biraz dönmüş bir saatlik grafikte. Direnç ve destek seviyeleri beş seksen bir birinci direnç, altı yirmi yedi ikinci direnç, altı yetmiş üçüncü direnç. Destek seviyeleri ise beş yirmi beş ve dört seksen bir seviyeleri. E, hacime bakacak olursak hacim ortalama hacmi üzerinde fakat satıcı ağırlıklıymış. Bir sonraki hisseye geliyorum. Türk İlaç ve Serum Sanayi. Şimdi bu hisseyi de biz daha önce tutturduk. Haftalıkta bir kırılım geldiğinde paylaşmıştık. İzleyen arkadaşlarımız bilir. Daha sonra kırılım geldikten sonra ertesi gün yüzde yirmi arttı. Ertesi hafta pardon. on altı otuz sekizlere geldi ve sonra bir miktar geri çekildi. Haftalık grafikte yüzde sıfır altmış dört. Fakat daha önce teknik, çizmiş olduğum teknik hedef geçerlidir. Al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Bu noktada direnç ve destek seviyeleri birinci direncimiz on dört sıfır beş ile kapanmıştı. on dört seksen dört ikinci direnç, on altı kırk dört üçüncü direnç, on sekiz kırk iki. Destek seviyeleri ise on üç yirmi beş ve on bir yirmi yedi seviyeleri. Yani hacim de zaten fena değil, gayet güzel. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar da arkadaşlar. Katıl kısmına katılmak istiyorsanız aşağıda hem link bırakacağım hem de e, katıl kısmına girdiğinizde e, o paketlerin içeriğini öğrenebilirsiniz. Bronz ve gümüş paket. E, bronz paket e, bronz paket kısa orta vade. Gümüş hem e, bronzun sahip olduğu özellikler hem de günlük e, bir ile üç arasında işleme girdiğim hisseleri paylaşıyorum. Onları değerlendirme imkanları oluyor e, diyorum e, ve arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Benim bir herhangi bir Telegram hesabım hesabım yok. E, benim adıma açılan sahte bir hesap var. Bunu da Twitter'da ve Instagram'da hikayeler kısmında belirttim. Lütfen sizlerden ricam, burada yazdığım gibi e, hesaba girip sağ üstten üç nokta şeklindeki bulunan yere girip bildire tıklayın. Fake ya da taklit olduğunu yöneticilere bildirin. Kapansın. Yani bu tamamen dolandırıcılık, başka bir şey değil. E, Twitter adresim Geleceğe Yatırım. Burada ben e, şirket haberlerini, grafikleri paylaşabildiklerimi paylaşıyorum. E, Instagram hesabım Yatırım Geleceği hesabı. Bunları da takip etmeniz sizlerin e, lehinize olacaktır. Grafikleri de buralara atıyorum çünkü diyorum. Ve hepinize e, iyi geceler ve bol kazançlı bir hafta diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.